Huzursuz bacak hastalığı genellikle geceleri ortaya çıkan ve uykuya çekildiğimizde ya da istirahat haline çekildiğimizde bacağımızda huzursuzluk hissi oluşturarak bizim uykuya dalmamızı ya da uykudan uyanmamıza sebep olan bir durumdur. Aslında varis hastalığıyla çok sık karışır. Varis hastalarında ise durum çok farklıdır. Gece varis hastaları uyuduklarında yer çekimine bağlı etkiler ortadan kalktığı için hastalığın ileri evrelerinde bile bacaklarda rahatlama ve semptomlarda gerileme olur. Sabah kalktığında bu hastalarımız dinlenmiş bir bacakla kalkarlar ve gün içerisinde yorulmaya bağlı şikayetler giderek artar. Ancak unutulmaması gereken önemli noktalardan bir tanesi huzursuz bacak olan hastalarla varis hastalarının sık sık birliktelik göstermesidir. Bu nedenle huzursuz bacak sendromu ile gelen hastalarda varis görülebildiği gibi varisli hastalarda da huzursuz bacak hastalığı görülebilir. Bu nedenle semptomların birbirine karışması ya da bu tür semptomların birliktelik olduğu durumlarda her iki hastalığa yönelik araştırma yapılması önemlidir.